Hak katında kimin ruh taşıyan cennetlik insan olduğumuz, kimin de Allah'a kulluğu reddetmiş, ruhunu Siyon'a satmış zalimlerden olduğu belli oldu canlar. Ee, bir sonraki dersimizde daha da netleşecek, pazartesi günü bekleyin. Hepsi bir arada daha bir net hale gelecek. Toparlayarak gidiyoruz. Kalü bela dediğimiz Elest bezminde ikinci secdede sağlaması yapılmış oldu. Ve kaderimiz hak katında mühürlendi. Kaybedenler Allah'ım bizi dünyaya gönder, belki kazananlardan oluruz demesiyle de tüm kainatı ve beraberinde kimilerinin dördüncü boyut dedikleri içinde bizim geniş zaman tekamül dairesi dediğimiz kırk alemden oluşan bir bilgisayar dairesi yarattı. Bilincimizi de irademizin ekran başındaki yansıması olarak bu ilahi bilgisayarın başına oturtuldu. Mahkeme-i Kübra aslında çoktan kurulmuştu. Alimül gayb olan Allah biliyor, bizler ise bilmiyoruz canlar.